Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz. Noob hesabımızdayız ve Tanuki Jesse oyuna geldi arkadaşlarım, gördüğünüz gibi Tanuki Jesse var burada. Birazcık kötü çekiyor da olsun. Tanuki Jesse gelmiş. Arka planı da değiştirmişler onunla birlikte arkadaşlarım. Güzel olmuş bence. Bence güzel olmuş. Şimdi arkadaşlarım o zaman ben şu Carl'ı da azıcık yükselteyim ya. Ben şu Carl'ı da azıcık Poco'da değil. Bak şu mesela Bull'u da yükselteyim ben. O Bull'da zaten bir sürü yükseltilecek şey varmış. Tamam. Bunu yükselttik mi Nita'ya yükseltelim. Tamam, Nita'mız seviye 6 oldu Shelly gibi. O zaman biz Shelly ile şöyle bir tek hesaplaşmaya hemen girelim. Bu arada büyük kutu da açmak istiyorum da. Açamayacağım. Ah bak, mağara arası varmış. Hiç haritaya bakmıyor. Oynarım da. Şimdi o zaman bak bu hesaba bir Primo vermeni istiyorum. Primo vermeni istiyorum da aslında gerek yok Primo'ya. Primo'yu çünkü sevmiyorum. Hiç güzel oynayamıyorum Primo'yla. Lan bok gibi oynuyorsun değil mi Shelly? Bak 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 nasıl alacağım. Lan otomatik. Ya bulmuş lan bu. Lan sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar aslında bildiğiniz gibi çoğunuzun bildiği sahte Brawl Stars olan şey çekmek istiyordum. Süper Cats'i çekmek istiyordum da bir türlü giriş yapamadım. O yüzden bug'lı bir oyun gibi bir şey sanırım, bilmiyorum. Lütfen abicim internet. Aa, Bull orada pusuyormuş. Nasıl pusuşsa. Sen de şöyle bir git. O yükü almak yok. Tamam mı? Lan internet. Ha, tamam. İnternette sorun yok. Sıkıntı yok. Bak bak bak. Ben şimdi buraya pusacağım. Bak bekliyorum sizi. Buraya gelmenizi bekliyorum. Neredesin? Bak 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 bak. Adam burada. Çak. <laughs> Ay çok güzeldi ya. Abicim o kadar güzeldi ki yani. Bak az önce... Lan ne ara 2 dakika oldu? Lan video ne ara 2 dakika oldu be? Şimdi biz 9 oldu. 10 mu yapacağız gerçekten bilmiyorum. Ama ben bir de bugünün dükkanına bakayım. Belki yıldız şeyle. Yokmuş. Ama benim yıldız puanım yok ki. Yıldız dükkanı neden olsun? Yani yıldız dükkanı olmaz arkadaşlarım. Ne yapalım artık yani. Yıldız dükkanı olmazsa olmasın. Evet şimdi o zaman kasmaya devam edelim. Ben Jesse'yi seçip kasacağım şimdi. 600 kupa olacak bu hesap.
Kasmıyorum bildi. Ama Jesse lan yanlış etkinliğe girdim bir de ya. Öf ya, savaş topuna girecektim de. Savaş topuna yanlışlıkla bu hesaplaşmaya girdim. Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun dayı? Dayı ne yapıyorsun? Dayı ne yapıyorsun? Bak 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 ve ver vurdum. Sana nasıl gitmedi o ya? Al. Lan öl. Ya bir de gaz geliyor ya. Şu gaz da sinir olacağım bir şey. Bakalım burada pusan birisi var mıymış? Pusan bir şeyli varsa yandık demektir. Ama bir pusan bir bul var da tam pusmak değil bu. Bak bana geliyor bir de. Bana geliyor kendisi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Hadi yakala Taret'i. <laughs> Hey dayı ne yapıyor ya? Allah'ın taklidi da bak ya. Sen buradasın tamam mı? Sen şuradasın. Yakala Taret'i. <laughs> Çok güzel ya. Onları almak çok eğlenceli ya. Taret sen nasılsın, iyi misin? Aha bak şurada bir adam var. Şeyliymiş bir de. Lan görsene şunu. O kadar uzaktan vurur yani. Lan Taret'in dibinde <laughs> duruyor bir de adam ya. Çok noob oğlum bunlar gerçekten ya. Cesimiz 4'müş ya. 5 oldu sandım da bir anda. 44 tane jeton geldi arkadaşlarım. Böylece iki kutumuz olmuş oldu. Ben o zaman Jack'i seçip bir Brawl Ball atayım ya. Sonra elmas kapmacada Carl'la falan oynarız ya da Jackie ile oynayabiliriz. Ha, Sprout çıktı. Bak Sprout, bak noob oynayacak. Tam gol atacakken bizim tepemize şey yapıştıracak. Lan senin ismin Tera mı? Bende Tera var ama bu noob hesabım. Sen kaçma şöyle. Sen gel. Tamam. Jack'imiz tam 1260 vurdu. Hayır. <laughs> Lan biz bugün Sprout çıksın ya. Valla bugün lan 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 ulan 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 gel. Ya sıkış. Ya bu ne oğlum, ölmüyor bu. Sen git lan şöyle, git git git. Tamam aldım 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 aldım. Yani aldım ve sen gel şöyle. Taretciğim ne yapıyorsun? Gel sen git şöyle şöyle. Taret taret ya. Lan. Ulan heh, tamam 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 tamam. Ben nereden dolaşıyormuşum? Bu arada canlarım tam gözükmüyor. Canım benim 540 olarak gözüküyor. Bana pas atacaktı ve atmadı. Kaç vuruyorsun sen? Ha sen kaç vuruyorsun? Canın 4200 mü? 4200 max demektir. Öyle biliyorum yani.
Hop hop hop. Ölüyorum abi. Abi ben ölüyorum. Abi ben ölüyorum. Abi ben ölüyorum ya. Bu Jesse nereden çıktı şimdi? Bak. Tamam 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 tamam. Abi sen alabilirsin, alabilirsin. Bak ulti atacak, ulti atacak. Teşekkür ederim ulti attığın için. Aa, ay 5 canlıyım. Ya bir gidin başımdan ya. Aa, ölüyorum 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 ölüyorum. 800 canlardayım. Lan biz de bir türlü gol atamadık he. Tamam aferin sana Tot. Nasıl isimse artık. Oğlum, bak saniyeler kalmış. Bırakın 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 bırakın. Ben gol atacağım ya. Ben gol atacağım ama. Heh, al işte. Ben gol atmazsam böyle oluyormuş. Görmüş oldunuz. Hadi abicim bak bir son golü de atayım ben. Bırakın lan beni ve bırakın, attım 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 attım. <laughs> Ay sonunda ya. Allah Allah. 3 dakika kaldı lan. 44 canlı o 144 canlı mı? Az önce bug oldu. Yani bu maçta bug oldu. Neden olduğunu hiç bilmiyorum. O zaman şimdi elmas kapmaca. Tanuka Jesse ile birlikte arka plan değişmiş ya. Güzel olmuş bence. İyi. Rakun şeklinde bir şey var. Elmas kapmacaya Carl'la gireceğim. Bir de ben elmas kapmacada Carl'la sinir oluyorum ya. Gerçekten çok sinir bozucu oluyor. Hoppa. Lan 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 lan. Aha dalmıyor. Aha dalmıyor. Oha dalmıyor. Aa bak bak bak, bot var lan, bot var orada. O takımda bot var bak, Tony bot. Bak şu Tony bot. Bak bot bu. Bak bot. Burada botlar var lan. Oyunda botlar var. Bizde yok ama. Oha oğlum, bizim takımda botlar var lan. Yuh. Hayır hayır, sakın ulti atma, sakın ulti atma. Oğlum siz kimsiniz de bizimkileri dalıyorsunuz lan Tony. Bakın az önceki bottu zaten. Bot ne bilmiyorum da. Sen bir git şöyle ve... Ya abicim şu Tony bot ya. Ona aslında dalmamıza hiç gerek yok. Çünkü o Tony bot. İsmi yani gerçek bir İngilizce isimse yani o bir bot demektir. Hadi abicim sonuncusunu da alalım ve ben kaçıyorum. Ya da ilk önce şunu alacağım ya. Teşekkür ederim. Yıldız oyuncu da buradan olundu. Ulan ne yapıyorsun? Ulan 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 ulan. Ulan ve Dönerken arkadaşlar bu arada bir bug var. Carl'la dönerken şey olursa mesela ne diyeyim, oyun biterse şey oluyor, sesi hala kalıyor. Öyle bir bug var, onu söylemek istedim. O zaman tamam, şöyle maçımızı da bitirelim. 30 jeton çok az. Savaş topu oynayacağım lan ben azıcık. Poco'yu geç de bak, Poco'yu geç de mesela Shelly ile falan bir savaş topu oynayıp videoyu bitirebiliriz arkadaşlarım. Bakalım bizde yok lan. Bizde bot yok zaten. Fenerbahçe bak, bu Türk. Bu kesin Türk yani. Tamam sen bir git. Sen bir git şöyle, tamam. Mr. Jaden 228, hadi bana at. Ben buradan gol atabilirim. Ben buradan gol atabilirim. Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Bak işte gol atamadım. Aa oğlum ya, şunların noobluğuna bak ya. Lan sen kim oluyorsun da topu alıyorsun? Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Gerçekten siz ne yapıyorsunuz? Yapacaklarını yapıyorlarmış. Yapacaklarını yapıyorlarmış. Çok üzgünüm lan. Çok üzgünüm. Bugün inşallah bir karakter çıkar lan. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Lan alma şu topu. Ultim başına gitti. Lan bari ulti doldurmama izin verin ya. Lan bari. Bari bari bari. Oh, gol attı en sonunda. Mur. Nur olmasın o. Ama Mur koymuş ismini. Ve o zaman bundan sonra oh. Attım mı ben ultiyi? Atmadım ya. Atmadım değil mi? Boşuna uf dedim. Ya bari ona ulti ataydım ya. Son bir maç mı yapsak yoksa bu kadar yeter mi bilmiyorum. O zaman arkadaşlarım bu kadar 20 mi? Lan bir maç daha yapacağız ve ondan sonra kutularımızı açacağız. İnşallah bir Sprout ya da Spike çıksın. Çok sevinirim bak Sprout çıkarsa. Ya karakter çıksın yani ya. Ama yani böyle Süper Ender falan onları geç ya. Süper Ender verme. Aa, bak şu AFK. AFK'sındır diye düşünmüştüm. Kardeş sen git şöyle. Hiç öyle ulti atmayacağım ve gol. Yandan gol. Evet abiciğim o zaman Sen bir şöyle git. Lan nasıl o Sky alıyor? Ne yapıyorsun? Sen alıyordun. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir şey diyemeyeceğim. Bak ulti doldurursam yandınız ve ulti doldu. Lan sen kim oluyorsun lan? Lan AFK'lığını bitirdin mi? He, AFK'lığın bitti mi? Gol! Ve o zaman videomuzun son game'iydi. 10 renk sonunda 10 rütbe oldu arkadaşlarım. Bunu 10 rütbe yaptığıma çok sevindim. Yeni bir şey varmış. Tabii yeni şeyin ne olduğunu biliyorum. Yıldız dükkanı. Uf tamam ve o zaman ben bunları açıyorum. Lan bari bir karakter ver ya. Lan bari Ender ver. Ya vermiyor lan. Lan delireceğim ya. Tamam bunu kime versem? Bunu ben bir Colt'a vereyim ya. Colt'a vereyim. Ve arkadaşlar o zaman videomuz bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz ve bay bay.